Emekli kadın doğum uzmanı MustafaGüzelsoy ve endüstri mühendisi kızı DamlaGüzelsoy, 4 kuşaklık aile geleneğini 5. kuşağa taşıyor ama bir farkla, artık narenciye değil, mango ve avokado üretiyorlar. Devlet desteğiyle kurdukları 70 dönümlük serada hasat başladı.
Daha önce de Adana'da narenciye bahçelerimiz vardı. Narenciye sektörü belli bir yere kadar doygunluk olması üzerine biz de bir arayış içine girdik. Biz 4 kuşaktan beri aşağı yukarı çiftçilik yapan bir ailenin ferdiyim ben. Benden sonra da kızım gelecek, bu devam edecek. Onların da fikirlerini alarak subtropik meyveler üzerine işlem yapmaya başladık. Bulunduğumuz sera yaklaşık olarak 30 dönüm. Yanında da 30 dönümlük mango seramız var. Burası avokado serası. Geleceği subtropik meyvelerde ve seracılıkta görmek üzere gördüğümden dolayı sera kurumuna geçtim. Mesleğim kadın doğum uzmanıdır. 27 sene devlet hastanesinde çalıştım. Emekli olduktan sonra bu sektöre ağırlık verdim. Devletten tabii ki Ziraat Bankası'nın çiftçilere uygulamış olduğu kredileri kullanarak bu işlemleri yaptım. Subtropik meyveleri Türk halkı maalesef yeteri kadar bilmiyor. Örneğin avokado ve mango üzerine konuşalım. Benim ürünlerim bunlar. Hepsi yurt dışından geldiği için geliş süreleri yaklaşık olarak bir ay olduğundan dolayı hep ham kesiliyor. Gerçek lezzete, gerçek tada, gerçek kokuya Türk halkı bilmediği için ilk aşamada bir tepkiyle karşılaşıyoruz mangoda özellikle. Bu sene hasat yaptık. Adana'da bir yerel firmamız vardı, daha doğrusu üretici market vardı. Onlara sattık. Ve satışlarımız kendi düşündüklerinin çok çok üstünde satışlar oldu. Yerli malı tanıdılar ve rağbet edildi. Avokado için de aynısı. Buradaki ektiğimiz has cinsi ağırlıklı olan cinstir. En verimli, en yağlı, en sağlıklı olan cins has cinsidir. Biz has cinsine özellik gösterdik.